Sevgili seyirciler, Kıbrıs'ta Volvo'nun S60 ve V60 modellerinin yeni motorlarını test etmek için geldik. T4 ve D3, biri benzinli biri dizel, iki yeni motoru bulunuyor bu araçların. Bu arada aracımızda Volvo Türkiye Genel Müdürü Torben Eckart konuk olarak katılacak. Onunla da güzel bir röportaj yapacağız. Volvo S60 ve V60'ın ürün yelpazesine eklenen 1.6 benzinli T4 ve 2 litre dizel D3 motor seçenekleri Kıbrıs'ta yapılan lansmanla tanıtıldı. Geçtiğimiz yıl sonunda Türkiye lansmanı yapılan Volvo S60 ve ilk kez İstanbul Auto Show'da tanıtılan Volvo V60'ın motor gamlarına verimlilikleriyle dikkat çeken 1.6 litre benzinli T4 ve 2 litre dizel D3 motor seçenekleri de eklendi. Volvo Car Türkiye Genel Müdürü Torben Eckart'ın ev sahipliğinde Kıbrıs'ta düzenlenen lansmanla Türkiye pazarına merhaba diyen yeni motor seçenekleri düşük yakıt tüketimleri ve çevreci yapılarıyla dikkat çekiyor. Sevgili seyirciler, rotamızın ilk bölümünü tamamladık. Bir öğle yemeği molasından sonra direksiyona Torben Eckart geçti ve kendisiyle şimdi kısa bir söyleşi yapacağız. Araçla ilgili bilgileri alacağız kendisinden. So, what are the specifics of the car? Kullandığımız aracın özellikleri nedir?
Well, right now we have
Şu an Kıbrıs'ta birlikte olmanın keyfini yaşıyoruz. Volvo S60'ta bulunuyoruz. Türkiye'de yeni lanse ettiğimiz Volvo Sedan 1.6 litrelik motoru test ediyoruz. 4 silindirli 180 beygir güç üretiyor. Bu dikkat çekici bir özellik. Aynı zamanda 7.7 litre gibi düşük bir ortalama yakıt tüketimine sahip. Volvo'daki bu motor T4 diye adlandırılıyor. S60 T4 motorlu aracı kullanıyoruz şimdi. Şu an kasaba yollarındayız. Çok güzel bir yolda. 20 derece sıcaklıkta güneşli bir havada sürüş yapıyoruz. Ve sanırım çok eğlenceli.
Yeah, we like the car. It's so smooth and quiet. And what can you say about the car? Aracı beğendik. Sessiz ve yumuşak. Aracın iç kısımları için neler söyleyeceksiniz? Çok sade ama aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz.
Yes, we were talking while we
Bu araç birinci paket diye adlandırdığımız donanım seviyesine ait. Ekstra bir özellik bulunmuyor. Bu donanım giriş seviyesi. Çok iyi özelliklere sahip. Aracın içindeki tüm enstrümanlar ergonomik olarak yerleştirilmiş ve kullanılması kolay. Burada orta bir ekran var. Volvo her şeyin göz önünde olmasını istediği için ekranı yukarıda konumlandırmış. Aynı zamanda önünüzde olup biteni de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ekran çok fonksiyonel. Buradan değişik menülere ulaşabiliyorsunuz. Ama aslında bunları sürüş esnasında yapmamanız gerekiyor. Ayarlarınızı bir kez yaptıktan sonra günlük kullanım için ihtiyaç duyacağınız düğmeler burada ortada. Böylece bunları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Peki aracın içinde kullanılan malzemeler hakkında ne söyleyeceksiniz?
I think you can see first
Çok modern bir iç tasarım sunuyoruz. Önceliği İskandinav lüksünü yansıtmak.
İskandinav yaklaşımının bir parçası olan güvenlik ve çevre konularının yanı sıra bu araçta kullanılan malzemeler alerjilere karşı test edilmiştir. Biz şu anda tüm alerjik reaksiyonlara karşı test edilmiş bir araçta oturuyoruz. Volvo araştırma ekibinde bir burun ekibimiz var. Burun ekibi 12 kişiden oluşuyor ve koku alma konusunda uzmanlar. Biz materyalleri belirledikten sonra sıra kokuya geliyor. Koku çok önemli. Sanırım bunu fark ediyorsunuz.
Özellikle araç ısındığında.
Yes, if it's heated.
Evet, ısındığında araç yeniyken her zaman yeni aracın kokusundan bahsederiz. Ama yeni aracın kokusunda büyük bir fark vardır. Showroom'da aracın kapısını açıp içine oturduğunuzda kokunun güzel bir şey çağrıştırması gerekiyor. Bu çok önemli. Araçların üretim aşamasında araştırma ekiplerinin dikkat etmesi gereken birçok konu var. Bütün bunlar müşteri olarak geldiğinizde aracın sizde nasıl bir his uyandıracağını belirliyor. Bu en son piyasaya sürdüğümüz aracımız ve gelen tepkilere göre çok iyi bir orta boy sedan yaptık. Yol tutuşu çok iyi, çok konforlu ve güçlü.
And what else can the customers buy with this car?
Müşteriler bu araçla birlikte hangi paketleri alabilirler?
What are the other packages that are important?
I think what is interesting, of course, with this car is that really leading on a number of features.
Bu araçla ilgili ilginç olan konu şu ki birçok özelliğe önderlik ediyor. Bu araçta standart olarak kullanılan özelliklerden bir tanesi şehir güvenliği.
One of the features in this car, which is standard, is the city safety from Volvo.
Şehir güvenliği demek eğer biz bu arada aracın içinde konuşuyorsak ve benim dikkatim dağıldıysa önümdeki araç aniden durduğunda bu araç tamamen fren yaparak kaza yapmayı önlüyor.
And the city safety means that if we're sitting here talking and being distracted, and the car in front of us suddenly stops, this car will make a full walk brake by itself, preventing an accident.
Bu da olağanüstü bir özellik. Bu sistemi geliştirmek istiyorsanız ekstra ücret ödeyerek yaya algılama sistemini alabilirsiniz. O zaman aracınız sadece otomobiller için değil, yayalar için de duracaktır.
And that is a fantastic thing.
And there's a question about the emblem, the sign of the car.
Bir de aracın amblemini, işaretini sormak
Of course.
Yeah.
istiyorum.
It's so masculine, men only.
Çok erkeksi duruyor. Sanki sadece erkekler için. Kadınlar bu işaretten bazen rahatsız oluyor.
Women interrupted with the sign.
Aracın amblemi hakkında neler söyleyeceksiniz?
So what will you say about the sign of the car, Volvo?
Yes. No, it's a
Bu güzel bir soru aslında. Volvo çok güçlü bir araç.
I think that Volvo is very strong.
Buradaki Volvo sembolü demir sembolü. Biz buna Volvo demir sembolü diyoruz. İki İsveçli mühendisin 1920'lerin sonlarına doğru ilk Volvo'yu üretmeye karar verdiğinde İsveç çeliğinin, İsveç metalinin o zaman için en iyisi olduğuna karar vermişler. Bildiğiniz gibi bu sembol demiri anlatan eski bir Yunan sembolü. Bu nedenle müşterilere Volvo'nun en iyi, en sağlam malzemeden yapıldığını göstermek için bu sembolü kullanmışlar. Bugün hala Volvo sağlam, güvenilir bir marka. Bu nedenle bu işaretten çok memnunuz. Bu işaretin erkek ya da kadın sembolüyle bir alakası yok. Tamamıyla demiri sembolize ediyor.
You know.
Also, you increased the sales rates
Bu arada 2010'da satış adetlerini arttırdınız ve ilk çeyrekte güzel geçti. Geçen seneyle bu seneyi nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu sene nasıl sona erecek?
about last year and this year, and how do you evaluate this year? How will it end?
Yes, I think 2010
2010 güzel bir seneydi. Özellikle bizim için son 10 senenin en iyisiydi. Daha iyi bir sene bulabilmek için banka krizlerinin öncesine 2000'e gitmek gerekiyor. Geçen sene 3300 adet satış yaptık. Premium bir marka için bu çok iyi. 2009'a göre gerçekleştirdiğimiz artıştan memnunuz. Neredeyse %50 artış yakaladık.
2011'de daha iyisini yapmak istiyoruz. Yeni S60 ve V60'ımız var. Türkiye pazarında çok iş yapan S40'ımız var. Tasarım detaylarıyla yenilediğimiz S80 var. Aynı zamanda yeni motorlara sahip XC60 2011'in ilk çeyreğinde segmentinin lideri. Volvo için her şey yolunda gidiyor. Eğer her şey böyle gitmeye devam ederse bizim için bir başka rekor yılı olacak. Belki 4500'ü satış adetlerine ulaşacağız. Bu bizim için çok çok iyi.
Torben, thanks for the nice chat. You've given us good
You're welcome.
Bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz.
clues about the car and good clues about the future.
Araçla ve gelecekle ilgili çok güzel ipuçları verdiniz.
I enjoyed being here with
Sizinle burada olmaktan mutluluk duydum.
Yağ efsaneleri köşemizde yağ ve yağ türevleri hakkında bilinmeyenleri anlatırken sizlerden gelen soruları da yanıtlıyoruz. Bu hafta Serdar